Valilerim, kıymetli vekillerim ve çok kıymetli delegeler, Sayın Divan ve Sayın Misafir Çankırılı hemşerilerim. Öncelikle hoş geldiniz. Hediye takdimi sırasında hemen sağımda iki tane çok sevdiğim vekil vardı. Diğer vekillerin de hakkını çalmış gibi oldun. Muhammed Emin Akbaşoğlu da ulaşabildiğimiz ve Çankırılılar için uğraşan bir vekilimiz. Pelin Yılık Hanım da yine aynı şekilde ve İdris Şahin de bugün buradaydı. Aynı şekilde her zaman ulaşabildiğimiz vekillerimizdi. Ve burada emekli vekillerimiz de var. Onlar da sağ olsunlar. Emekli olduktan sonra da Çankırı için uğraştılar. Sevgili Erzurum, evet seçtiniz beni. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ben kimim? Kaptan olduğumu biliyorsunuz ama ilkelerimle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Türk milletinin evladıyım. Vatanına, hemşerisine ve Çankırı'nın değerlerine sadık bir bireyim. Başarmak, üretmek, iz bırakmak için çaba sarf ederim. Uyandığım her sabah geçireceğim o günü yaptıklarımın daha iyisini yapmak için bir fırsat sayarım. Sözüm şerefimdir. Verdiğim sözü kendi kanunum kabul eder ve tutamayacağım sözü asla vermem. Sözümle yaşar, sözümle var olurum. Gerçeklik üzerinde yürürüm. Hayalperestlik değil, gerçekçi stratejiler benim yol haritamdır. Gerçekleri görmekten ve onlarla yüzleşmekten asla kaçmam. Ben bir denizciyim. Bayrağım, toprağım, Çankırı'm ve Türk milletim her adımda yolumu aydınlatan deniz fenerleridir. Bireysel başarım eğer vatana, millete bir faydası yok ise benim için bir hiçtir.
Bilgiyle büyür, bilimle güçlenir, akılla yolumu çizerim. Büyüklerimin izinden yürür, sonra o yolu küçüklerime gösterir, ilham vermeye çalışır, ekibimle birlikte yeni yollara ve daha büyük hedeflere yürürüm. Zorluklardan asla korkmam. Her engel karakterimi daha da çevikleştirir. Sadık olurum, güven inşa ederim. Güvenilmez insanlara yaşamımda yer vermem. Çalışkanlık ve üretkenlik ilkemdir. Boş sözlerle değil, eserlerimizle övüneceğiz. Mesleğim icabı iyi bilirim. Lafla peynir gemisi yürümez. Emek verdiğim her işte iz bırakmaya çalışırım. Kısaca Kaptan Mustafa Can'ın karakterinin ana hatları bunlardır kıymetli hazırım. Evet, bugün burada yalnızca bir genel kurul yapmıyoruz. Çankırı tarihinde gelecek kuşakların bir milat olarak kabul edecekleri büyük bir atılımın ilk adımını atmış olacağız. Bundan böyle Çankırı'nın sesi, etkinliği, ağırlığı sadece Ankara ve İstanbul'da değil, vatan sathına yayılacak, yankılanacaktır. 6 Ekim 2023'te başkan oldum. Sosyal yardımlarından, gençlerimize burslara, iftar sofralarından, resim çalıştaylarına, Tuz Ekspresi'nden, şehitlik yapımına, Yaren'den İstiklal Yolu'na, İstiklal Sürüşü'ne, Çankırı Spor'dan üniversite desteklerine kadar her alanda kanınca kararınca olmaya çalıştık. Bu başarılar yalnızca konfederasyonun, benim veya yönetimim değil, konfederasyonun delegelerinin ve her bir Çankırı'nın başarısıdır. Değerli dostlarım, sizlere bugün önemli bir bilimsel gerçeği de söylemek istiyorum. Sadece duyguyla değil, bilimsel verilerin destekli bir gerçeği. Hemşeri örgütleri bir toplumun en güçlü sivil damarlarından biridir. Bu yalnızca benim, bizim, sizin gözlemimiz değil. Dünyada yapılan ve Türkiye'de yapılan birçok akademik çalışmada bunu açıkça ortaya koymuştur. İstanbul Üniversitesi 2018 yaptığı bir araştırmaya göre blok halde örgütlenen hemşeri grupları yaşadıkları büyük şehirlerde, yerel yönetimlerde, ekonomik kaynaklarda ve kültürel alanlarda etkin temsil sağlıyorlar.
Aynı araştırmada bu örgütlenmelerin bireysel talepleri aşarak kolektif siyasi güç haline geldiği ifade ediliyor. Yine Marmara Üniversitesi Kent Araştırmaları Merkezi'nin 2020 tarihli raporu der ki, siyasi partiler projelerini hayata geçirirken en etkin ortaklıkları hemşeri ve konfederasyonlarıyla ve federasyonlarıyla kurmaktadır. Bu yapılar yerelden genele kadar mekanizmalarını etkileyebilmektedir. Bu ne demek? Siyasi partiler, sendikalar, medya, sermaye grupları kadar etkili bir halk gücü var. O da işte sivil toplum örgütü, yani sizlersiniz. Yine Almanya merkezli bir vakıf olan, pek sevmediğim bir vakıf, Türkiye'deki sivil toplum üzerine hazırladığı 2001 baskısında da yayınladığı Türkiye raporunda Türkiye'de hak savunuculuğu kültürel aidiyet ve hemşeri kimliğiyle harmanlandığında kamusal alanda görünürlük ve karşılık bulma oranı %64 artmaktadır. Anladığım kadarıyla Çankırılılarla birlikte çalışmamış bu arkadaş. Eğer blok halinde olursak o %64 isteklerimizin 30 kat daha fazla yer bulacağına ve ulaşacağımızı görmemiz gerekiyor. Evet hemşerilerim, işte biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da, Aydın'da, Sakarya'da, Kocaeli'de, İzmir'de, Zonguldak'ta, Karabük'te, Bursa'da ilk defa bir olduk. Birlikte yol yürüdük. Köylerimizde, yaren evlerinde, şehirlerimizde gençlerin hayallerine sahip çıktık. Engelli kardeşlerimize, şampiyon sporcularımıza, sanatçılarımıza destek olduk. Ve bugün daha fazlasını yapma gücümüz var. Bu gücü gördükçe diyoruz ki, Çankırı bir araya gelirse geçilemez. Siyaset üstü bakıyoruz. Çünkü bu mesele gerçekten memleket meselesi. Çankırı'nı hakkı yendiğinde yalnız bırakmayacağız. Memurunun, öğrencisinin, çiftçisinin, sanatçısının arkasında duracağız. Biz kocaman, büyük bir aileyiz. Bu genel kurul bir seçim değil, bir irade beyanıdır. Birlikte yürüyenlerin, geçmişine sahip çıkanların, geleceğini birlikte inşa edeceklerin iradesidir.
Kıymetli hemşerilerim, her Çankırılı bilsin, birlikteysek güçlüyüz, bloksak görünürüz, inatla yürürsek yenilemeyiz. Önümüzde büyük hedeflerimiz var. Yeni eğitim yuvaları, yeni projeler, yeni okullar, yeni başarı hikayeleri. Hepsi bizi bekliyor. Çok çalışmamız lazım. Bugün ama görüyoruz ki dünden daha güçlüyüz. Yarın çok daha güçlü olacağız. Çünkü biz kalbi memleket için atan insanlarız. Sözlerimi Çankırı'mızın yetiştirdiği büyük eğitimci Sayın Şair Zeki Ömer Defne'nin 56 yılında yazdığı Çankırı adlı şiiriyle bitirmek istiyorum. Dalmış bir uykuya ölümcül harap, kah bir tren sesiyle irkilir, uyanmaz. Bir şey titrer gecelerinde, garip, ışık desem çok az, nünük desem az. Kim haykıracak, kim Çankırım adına? Hangi ağız, hangi ahraz? Kim tamam edecek bu ibadeti? Büyük zelzelerin can baş telaşesinde Çankırı'm bir kenarda, bir karım yarım kalmış namaz. Zeki Bey, yattığın yerde rahat uyu. O yarım kalmış namazı Çankırı Konfederasyonu'nun her üyesiyle birlikte tamamlayacağız. Çankırılı, ayağa kalk, hedefe yürü. Ya Allah, ya Bismillah. Çok teşekkür ederim.